Ramazan'ın gelmesiyle birlikte bol bol sofralar kuruluyor. Hem sahurda hem de iftarda. Bazen de bazı vatandaşlarımız ölçüyü biraz kaçırabiliyorlar. Biz de sahurda ve iftarda ne yersiniz? Nasıl beslenirsiniz? İşte bu soruyu kameraman arkadaşım Tanju Aktürk'le biz soracağız. Siz cevap vereceksiniz. Şehirde Ramazan başlıyor. Nasıl geçiyor Ramazan?
İyi. İyi iyi.
Ramazan'da beslenmeye dikkat ediyor muyuz? Nasıl besleniyorsunuz?
Az yiyorum. Az yiyorum. Fazla yemiyorum. He.
Sahurda mesela neler var?
Sahurda çay kahvaltısı var. Başka peynir, zeytin, öyle yumurta.
Tok tutucu yumurta.
Ha. Başka bir şey yok.
İftarda?
İftarda da her şey var. Tavuk, köfte.
Oo, iftar daha zengin o zaman.
<laughs> İftarda var. He.
Ama iftarda çok yiyince mide çok rahatsız oluyor galiba.
Ya benim şeyim, ben az yiyorum, tez acıkıyorum. Az yiyorum yemeği. Mesela <clears throat> sabah kahvaltısını yaptığım zaman 1-2 saat sonra açlık düşüyor yani. He. Öyle.
O yüzden dengeli beslenmek lazım.
He.
Nasıl? Zor geçiyor mu Ramazan?
Yok, benim için bir sorun yok yani. Sorun yok. İyi geç. Zaten ben burada durmuyorum.
Nerede?
Giresun'da duruyorum.
Ha, orada biraz daha serin havalar.
Ben şimdi ayın 20'sinde buradan gideceğim.
Tabii hem seçim hem oyu kullanacaksınız o zaman hem
Yok, benim orada bir şey oyum yok yani. Bir muhtar oyum var. Belediye oyum yok yani.
o zaman Ramazan için mi geldiniz?
Çocuk hanım hasta oldu, onun için geldim yani. He, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Anjiyo yaptırdık.
Allah şifa versin.
Sağ ol, sağ ol.
Ama Ramazan'da devam ediyor tabii. Hastalıklar bir yana, bir taraftan da oruçlar tutuluyor tabii.
Tutuluyor, hanım da tutuyor yani. He, he.
Allah kabul etsin.
Sağ ol, sağ ol hanım.
Nasıl geçiyor Ramazan?
Çok
Çok güzel geçiyor. Ramazan zaten güzel geçer. Kendisi de güzel. Güzel.
Nasıl bir ibadet sizce teyzeciğim Ramazan?
Ramazan çok güzel, maddi manevi olarak çok güzel bir aydı.
Nasıl?
Verimi çok fazla olan bir ay.
Tabii istifade etmeyi bilene ama herkes için değil, herkes değil.
Bilene, evet, evet. Gönülden.
Mesela benim annem düzenli mukabele okur, düzenli teheccüd namazlarına kalkar.
Evet, evet, aynı biz de.
Siz de mi?
Evet, biz de. Evet, Allah'ıma şükürler olsun. Zaten hoca.
Dün bir kanalda Ramazan programında duydum da önemli olan diyor Ramazan'ı bizi bıraktığı gibi bulması.
Kesinlikle.
Evet, evet.
Evet.
Ona da dikkat etmek.
Peki.
Evet, dikkat etmek lazım her zaman.
Önemli olan bir de Ramazan'da nasıl beslendiğimiz de önemli. Siz nasıl besleniyorsunuz?
Evet, evet. Nasıl besliyoruz? Hiç çok hafif şeyler, Ramazan'da sahurda çok ağır şeyler yememeye gayret ediyoruz.
Ne hazırlıyorsunuz mesela sahurda?
Yumurta haşlama, süt varsa süt, ondan sonra hurma, ondan bir yağlı bir şey istersek işte çorba bir şey varsa onu ısıtıyoruz. İşte aynı evet, evet.
Tok tutucu, genelde tok tutucu. İftarda?
İftarda da biraz daha şey oluyor. Biraz fazla oluyor iftarda.
Peki güzel yemek yapıyor mu teyzemiz?
Yapar, çok güzel yapar.
Mesela iftarda ne yapacak bugün?
Evet.
Biz misafiriz.
Biz Ankara'dan geldik buraya.
Burada
Ankara'dan geldim.
Ankara'dan geldik buraya. Kızlarımız var burada.
iftarı burada yapacağız.
Evet. O zaman siz misafirsiniz. Ne bulunduğunuzu, o
Evet,
Misafir umudunu der, bulduğunu yer.
bulduğunuzu yani.
bulduğun yermiş.
Çok sağ olun.
Peki.
Allah kabul etsin.
Ha, teşekkür ederim.
Sağ olun. Bize Ramazan'ı bir anlatır mısınız? Nasıldır Ramazan? Niye bizim için önemli bir ay?
Ramazan bizim için çok çok önemli. Arapçada bir söz var. Mellem yazuk, gerisi bilmem yazuk. Yani tatmayan bilemez. Biz varlıklar içerisinde yüzerken nimetlere, rızıklara sahip olamayan nice kardeşlerimiz var. Onların çektikleri ızdırapları bizim de bu şekilde duymamız lazım. Devamlı varlık içerisinde olan insanların, sıkıntı çeken insanların bu zorluklarını bilemezler. O hayatı yaşamak lazım ki onlara biz yardımcı olalım. Filistin'deki, Batı Şeria'daki, Gazze'deki kardeşlerimize tabi bu arada unutmamak lazım. Elimizden gelen dua ama bunun yanında maddi katkılarımızın da çok çok olması lazım. İnşallah elimizden geldiğince ümmeti Muhammed olarak onlara yardımcı olalım inşallah.
Ramazan Kur'an ayıdır. Kur'an'ın indirildiği aydır. Manevi atmosferi de çok önemlidir. Peki manevi olarak siz nasıl hissediyorsunuz? Mesela oruç tutuyoruz düzenli. <coughs> Sadece aç kalmak değildir tabii ki oruç tutmak. Bir sürü yükümlülükleri var.
Elbette oruç sadece midenin oruç tutması demek değil. Bütün vücut organlarının bu oruca iştirak etmesi lazım. Bu sahada değişik hadis-i şerifler var. Nice oruç tutanlar vardır ki kazandıkları sadece uykusuzluk ve açlıktır diyor Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam. Ramazan gerçekten önemli bir ay, Kur'an ayı. Kur'an'la daha çok buluşmamız lazım. Kur'an'ı anlamak noktasında okumamız lazım. Okursak kazanırız. Birisi diyor ki, Müslümanlar okumadıkça dinlerinden uzaklaşır. Gayrimüslimler de okudukça dinlerinden uzaklaşır. İmam-ı Şafii Hazretleri diyor ki, hangi alimle münakaşa yaptımsa ben hep yendim, hangi cahille münakaşa yaptımsa ben hep yenildim derken, cahillerin söz anlamadığını bu şekilde bize beyan etmiş oluyor. Sizlere teşekkür ediyoruz. Böylesine güzel bir yerin içerisinde, atmosferde bunları söyleme imkanımız oldu. Allah razı olsun.
Sizden Allah razı olsun. İbadeti yapan sizsiniz. Karşılığında Allah verecek tabii ki. Peki Ramazan'da bir de biraz fazla besleniyoruz galiba. Siz dikkat ediyor musunuz yemenize içmenize?
Aslında Ramazan'da diğer aylara göre, haftalara göre daha az yememiz lazım ki Ramazan'ın hedefine, gayesine biz daha çok sahip olalım. Ama tabii dediğiniz şekilde ölçüleri kaçıran insanlarımız olabilir. Nasıl olsa gündüz yemiyoruz diye gece tıka basa bir şekilde yemekte herhalde doğru olmayacağı kanaatindeyim.
Sahurda mesela ne yersiniz genelde?
Sahurda daha çok böyle kahvaltımsı şeyler, işte yumurta, peynir, zeytin bu şekilde. Evet,
İftarda? İftarda?
İftarda çorba, işte yemek, arkasından bir iki tatlı, o şekilde de devam eder inşallah.
Maşallah böyle yaşınıza göre hem net güzel cevaplar hem de bu kadar dinç olmanız çok güzel.
Estağfurullah. Benim hayatım,
Ve bu size inanç sisteminin verdiği bir güç galiba.
estağfurullah, ben Belçika'da 42 sene kaldım. 32 sene Belçika Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir lisede İslam dersini Hollandaca verdim. 42 senelik hayattan sonra Türkiye'ye döndüm. Bursa İnegöl'de yaşıyorum. Buraya da bir haftalık Ramazan'ı karşılamak amacıyla gelmiş olduk. Teşekkür ediyorum.
Ne güzel. O zaman sizin o Hazreti Peygamber'in söylediği inanıyorsanız üstünsünüz diyor ya, siz o zaman bizlerden üstünsünüz.
Evet, ayet öyle diyor. Ve la tehinu ve la tehzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Gevşemeyin, üzülmeyin. Siz gerçekten Allah'a inanıyorsanız en üstünüz sizsiniz diyor.
O zaman şimdi burada 3 kişiyiz. Üstünümüz sizsiniz. Saygılar.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Biz de teşekkür ediyoruz.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Peki.
Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Ramazan'da nasıl beslenirsiniz?
Ya Ramazan'da şunu diyeyim, ben şeker hastasıyım. Ben oruç tutmuyorum açıkça.
Oho.
Tutamıyorum yani.
Olsun ne güzel yani sizin hastalığınız var. Normalde peki nasıl beslenilir Ramazan'da?
İyi, normal besleniyoruz ama ben şimdi sahura kalkmıyorum. Çocuklar kalkıyorlar bize.
Onlar nasıl besleniyor? Neye dikkat ediyorlar?
Gelinler kalkıyorlar. Ya her şey durumları iyi yani açıkça. Doktorlar onun için sormaya gerek yok artık.
Eyvallah.
<laughs>
Teşekkürler. Sağ olun. Ramazan bereketiyle geliyor tabii ama yine de.
Tabii tabii, bereketinden geliyor. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin. Tutabiliyorsunuz oruç.
Tutuyoruz Allah'ımıza bin şükürler olsun.
Nasıl geçiyor peki Ramazan?
Ramazan vallahi sabır edeceksin kardeşim. Her şeyin sabır.
E tabii bazı insanlar biraz fazla sinirleniyor galiba.
Evet, yani sabırlı olduktan sonra her şeyin üstünden geliniyor.
Çok da özel bir ay değil mi? Yani mükafatını Allah ben vereceğim diye.
Tabii onun zaten bilincinde yaşayacaksın. Boş boş, boş boş hiçbir şey olmaz, hiçbir şey kabul olmaz.
Tabii sadece bazı hocalar diyor ki sadece aç kalma ayı değildir Ramazan diyor.
Bak şimdi sırf aç kalmakla bitmiyor. İnsanlara saygı, insanlara sevgi, insanlara bir şey öğretmek. Dinimiz böyle.
Bir de yoksulun da halinden anlayacaksın ki aç kalıyor.
Tabii ne diyor? Benim diyor karnım tokken komşumun karnı aç, ben yatamam diyor, uyuyamam diyor. Peygamberimiz ne diyor?
Bende diyor bir varsa birini veririm diyor. Ben diyor öyle diyor idare ederim diyor. Cenab-ı Allah bunun bereketini veriyor.
Kesinlikle zekat ve fitreyi de o yüzden ona göre dikkat etmek lazım.
Tabii tabii. Şimdi dinimizde zorlama yok. Adam tutamıyordur. Zekatını verecek. Niye? Onun yerine tutan işte ondan sebeplenecek. Bak o kadar güzel ayarlanmış ki her şey. Yani tabii yani.
Kolaylık dini zaten.
Şimdi gönül rahatlığından şöyle bir sağlığından orucunu tutmak çok güzel bir şey.
En güzel şey bir de sadece ruhen değil, vücuda da sağlık, sağlığa da faydası.
Tabii tabii biz çalışırken sabah sahuru yapıp işe çıkardık. İşe çıkardık. Akşam dönüşünde iftara yetişemezdik. Ama Cenab-ı Allah şey verir, o bir heyecan, o bir zevk, o bir tat. Orada bir doping oluyor insana.
O gücü kuvveti de veriyor Allah sabrı.
Tabii o bir güç oluyor. Ben bunu becerdim diyorsun ya.
Ne güzel.
Ben bu işi hallettim diyorsun. Yani.
Ne güzel.
<laughs> Allah razı olsun kardeşim.
Allah kabul etsin. Saygılar, teşekkürler.
Sağ ol.
Vallahi <laughs> sabah kahvaltı yapıyorum, öğle yemek yiyorum, akşam da şey işte normal besleniyorum hocam.
Oruç tutmuyor musun?
Ben diyabet olduğum için oruç tutamıyorum.
<laughs> Anladım. Peki Ramazan'da nasıl beslenmeli? Ekstra bir şey mi yok?
Ben devamlı olarak mesela günlük bir meyve yemeyi tercih ederim.
Oruç nasıl gidiyor?
Ya dayanıyoruz.
Bir yandan bisiklete biniyorum görüyorum. Zorlanıyor musun?
Yok.
Peki gençler diyor ki biraz zor diyorlar. Sence zor mu?
Ya abi nasıl anlatayım şimdi? Yani Allah için yaparsan hiç zor değil.
Sabrını Allah verir diyorsun.
Evet.
Peki nasıl besleniyorsun? Beslenmene dikkat ediyor musun? Mesela iftarda, sahurda ne yiyorsun?
Yani sahurda tost yiyorum bazen. Yumurta tok tutuyor biraz. Yumurta yiyorum. İftarda da annem ne yaparsa yani.
Nasıl çorba türü ya da ana yemekler mi? Ne var?
Çorba oluyor, pilav oluyor. Fasulye oluyor.
Ama hiç zorlanmıyorsun galiba.
Yok yani ben şahsen zorlanmıyorum. Bazen yani iyice iftar yaklaşırken oluyor. Açlık öyle. Hemen gidiyorum pide alıyorum bir saat kala.
Hı.
Sonra zaten hızlı geçiyor.
Bekliyorsun tabii, o heyecanla sofralar kuruluyor.
Evet. Yardım ediyor sofranın kurulmasına falan. O zaman zaten yardım ederken zaman geçiyor.
Annene yardım da önemli tabii.
Evet. O da sonuçta o da oruçlu.
Gençler biraz, kesinlikle anne de oruçlu. Biraz gençler son dönem uzak kaldılar galiba bu oruçtan ya da namazdan. Niye gençler oruçtan bu kadar uzak kaldılar sence?
Abi, telefonda olsun ya da başka yerlerde olsun diğer kötü insanlar teşvik etmeye çalışıyorlar yani bence o yüzden.
Tabii bu yüzden teknolojide uzak kalıyor galiba.
Ya teknolojiden değil de yine yani etrafta kötü insanlar, ateistler ya da diğer dine mensup arkadaşlar çoğaldığı için onlar da teşvik ediyorlar.
Tabii bu olumsuzluğu teşvik ediyorlar, dinden uzak kalıyorlar.
Yani değişik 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 soru soruyorlar yani yok şu böyle mi böyle mi? O düşündürüyor bayağı.
Akılları karışıyor galiba.
Evet, akıl karıştırıyorlar.
Ama sen gayet güzel hem orucunu tutuyorsun, inançlısın da.
Evet.
Bundan da mutlusun değil mi?
Mutluyum abi.
Eyvallah, teşekkürler.
Bir şey değil.
Bisiklete biniyorsun hem de oruç tutabiliyor musun?
Evet abi.
Zor oluyor mu?
Yok abi, zor olmuyor.
Peki nasıl besleniyorsun? Mesela sahurda ya da iftarda ne yersin?
Ya, pilav, çorba ile besleniyorum.
Sahurda?
Sahurda börek tarzı şeyler yiyorum.
Daha tok tutucu şeyler, kahvaltılık.
Evet. Kahvaltılık genelde yemiyorum.
Peki zor mu? Nasıl bir ibadet sence oruç tutmak? Bazı gençlerimiz biraz zor diyor.
Yani güzel güzel ibadet. Zaten alışınca bir şey olmuyor. Kolay oluyor.
Bir de inanıyorsak sabrını veriyor Allah.
Allah yardım ediyor. Evet.
Peki ailen de tutuyor muhtemelen. O ailecek sofralar kuruluyor falan, nasıl hissediyorsun? Öyle özellikle bir araya gelmek ne his veriyor?
Güzel bir his veriyor. Aileyle mutlu oluyoruz. Topluca ibadet gibi oluyor.
Eyvallah, teşekkürler. Ramazan'da nasıl besleniyorsunuz? Dikkat ediyor musunuz beslenmenize?
Dikkat etmeye mümkün olduğunca çalışıyoruz abicim. Sahurda daha çok susatmayacak ürünler yemeği tercih edip.
Ne mesela onlar?
Ya mesela Ramazan pidesi yemiyorum ben. Sonrasında ne bileyim çikolatadır veya baharatlı soslardır, bu tarz şeyleri yemekten daha çok kaçınmaya gayret ediyorum. Bu şekilde.
Peki kahvaltılık türüyle mi besleniyorsun genelde sahurda?
Sahurda abi varsa süt, yanında ne bileyim yumurta, aynen yeşillik.
Yumurta.
Da ben salata seven biriyim şahsen.
Hı.
Ekstra bunların yanında varsa bir de menemen veyahut muhlama tarzı bir ana yemekle beraber sahuru kapatıyoruz.
Peki iftarda nasıl beslenirsin?
İftarda hurmayla açtıktan sonra nasıl
Çorba türü şeyler mi? Daha çok ana yemek.
çorba yanında ekstra bir ana yemek ve onun yanında da pilav eşliğinde işte çiğ köftedir veyahut içli köftedir tarzında güzel ek gıdalarla.
Hı hı. Ama mide sorunu en fazla Ramazan'da yaşanmış. Herhalde biraz iftarda dikkat etmiyorum.
İftarda biraz fazla <laughs> kaçırıyoruz, evet, günün açlığıyla beraber biraz gözü de aç oluyor insanın. O iftar sofrasının güzelliğiyle beraber biraz fazla kaçırabiliyoruz yediklerimizi.
Peki oruç tutmak zor bir ibadet mi sence? Kaç yaşındasın?
Ben 16 yaşındayım abi.
16 yaşında. Genelde gençler diyor ki biraz zor diyor. İşte süre uzun diyorlar kendilerince tabii. Sence zor mu?
Yok, bence zor değil. Yani şöyle söyleyeyim. Yani yaratan Allah Teala insana çekemeyeceği şeyi sırtına yüklemez diyorum. Ve yapılabilir, yani yapılamayacak şey yok. Yani burada tamamen kişinin kendisine şey yaptığı psikolojisiyle alakalı. Yani ben yapabilirim veyahut yapamam. Kendisine yapamamı kodlarsa, işte ne bileyim, ben bugün tutamayacağım tutamayacağım derse günün sonunda yüksek ihtimalle tutamamış olur.
Ama eğer tutacağına inanırsa ki bunu da isterse zaten yüksek ihtimalle tutacaktır.
Kesinlikle, zaten inanıyorsan diyor sabrını ben vereceğim diyor Allah. Sen de inanarak yola çıkıyorsan herhalde tutabilirsin.
Öyle. Mesela dün hava güneşliydi ama ona rağmen tuttuk mesela. Yani bir sürü zorlandık falan ama gene finalde bozmadık ve devam ettik. Finalde tutuluyor yani, yapılabiliyor.
Peki sence nasıl bir ibadet oruç?
Oruç nasıl bir ibadet? Güzel bir, nasıl diyeyim, kurtuluş vesilesi.
Arınma, temizlenme.
Aynen. Hem fazla yemekten sağlık olarak hem günahlardan, dille olsun, işte ne bileyim başka yollarla olsun, gözle olsun, her türlü günahtan kaçınmak için güzel bir vesile aracı.
Zaten bir de yoksulların halinden de anlamak da gerekiyor.
Aynen, hem yoksulun halinden, fakirin halinden anlamak için de güzel bir ibadet. Ya tabii şu an günümüzde biraz öyle değil. Biz iftarda yiyebildiğimiz kadar yiyip işte ne bileyim sonra da yiyebildiğimiz kadar yiyip günü geçirmeye çalışıyoruz tabii ama normalde tabii ki gün içerisinde işte olmadığı zaman nasıl oluyormuş gibi şeyleri de anlamamızı sağlayan bir ibadet aslında.
Kesinlikle.
Anlam yüklendiği zaman yeteri kadar güzel bir ibadet.
Kesinlikle. Çok sağ ol, teşekkürler. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederiz.
Hiçbir zorluğu yok ki ya. Zaten az bir zaman var zaten, ne olacak 12 saatte.
Gençler biraz zor diyorlar.
Gençler öyle hep öyledir. Gençler neyi kolay dedik onu da zor desin.
Maalesef öyle.
<laughs> Öyle kardeşim.
Peki
Gençlerimizi yoldan çıkarmaya uğraşıyorlar da öyle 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 dinimizi karalaya karalaya böyle oluyorlar. Ne olacak yani?
inşallah tabii yani şey olmaz.
Bir yok mümkün değil, Allah göstermesin ya, Allah yazdırsın.
Peki beslenmenize dikkat ediyor musunuz Ramazan'da? Nasıl beslenirsiniz?
Vallahi tabii ki yani hafif hafif yemekler yiyoruz ya. Biz yani şimdi kalp krizi de geçirdik. Ben kalbimde stent olduğu için tabii ki dikkat ediyorum.
Mesela sahurda ne yiyorsunuz?
İlaçlarımı alıyorum. Sahurda mesela öyle hafif bir çorba alıyorum. O kadar, bir de bir peynir şu bu işte. Bazen yumurta kırıyor hanım. O işte kahvaltılıkla öyle yani.
Kahvaltılıkla.
Bir de yetiyor, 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 yetiyor.
Peki gün boyu yetiyor ama değil mi?
Kafi.
Peki iftar sofrası?
İftar biraz zengin oluyor. Onu söyleyeyim ya. Acıkıyoruz iyice. İftarda biraz gerçekten bayağı saldırıyoruz yani. Öyle yiyorum yani.
Peki ne yiyorsunuz iftarda, ne var?
Yiyorum mesela. Ya yiyorum mesela hepsini ne yapıyorsa hanım ya evde günlük ne mesela et ise etti, tavuk ise tavuk, ne bileyim. İşte çorba illaki var.
Çorbaysa çorba.
Çorbamız illaki var. Çorbasız olmaz. Hele biz şimdi şöyle söyleyeyim, Karadeniz'de benim lahana çorbamız olmadan biz şimdi iftarda yemek yemiyoruz mesela. Ben öyle.
Ne güzel, dumanı da üstünde.
Çünkü midemize hiç dokunmuyor. Hiç dokunmuyor sana. Rahat ediyor. Onun için öyle. Bir de affedersin bağırsaklarımızı da iyi çalıştırıyor. Onun için mecburuz yani lahanayı. Biz öyle bizim şeyimiz.
Sizin Karadenizler lahanadan uzak kalamazlar.
Bizim Karadeniz'de şey yok. Mümkün değil. Mümkün değil.
Lahana sarması da yapıyor mu yenge?
Yapar, yapar, yapar.
O da çok güzel olur Ramazan.
Hayır, yapar. Çok güzel oluyor. O da güzel oluyor. Evet.
Peki ibadet çok özel bir ibadet Ramazan.
İbadetimiz çok güzel. Evet.
Siz nasıl hissediyorsunuz Ramazan'da?
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Ya bu şimdi metodmuş olma ama olma. Siz yabancı değilsiniz. Akit TV ben biliyorum. Ben şimdi iki tane Allah nasip ederse her dört mevsimdir her 3 aylarda bir 3 tane hatim ediyorum. Ben Kur'an okuyorum, okuyabiliyorum.
Allah kabul etsin.
Allah'ıma şükürler olsun. İki tanesi bitirdim. Bir tane de şimdi şu anda dörde geçtim. Dördüncü cüzdeyim.
Allah aşkına öyle ilkintiyle akşam arası okuyorum, ikinci de okuyorum öyle. Bak, çok çok benim köy, ben öyle, ben zaten öyle adıyorum kendimi ben.
Bereketli geçiyor o zaman. Ne güzel, kendini adamak zaten inanç sistemi, kendini adamak lazım.
Ben onu adıyorum. Ben diyorum bunu yapacağım diyorum. Allah yapıyor. Allah yolunda başka bir şey yok ki ya başka. Vallahi Sultan Süleyman'ın dedikleri gibi kardeşim, bir kapıdan giriyorsun, bir kapıdan çıkıyorsun. Yani ben 50 küsur yıldır İstanbul'dayım. Her şeyini gördüm, biliyorum. Her şeyini yaşadım bu İstanbul'un ben. Yani memnunum. Yani memnun değilim. Ama memnunum ama yani bir kapıdan, bir boş hayat.
Boş bir hayat ve illa gideceğiz ahirete.
Yani her şeyi iyi yapmak lazım. Hep, hep dürüst. Dinimize, imanımıza saygı gösterirsek her zaman bizim de bir yerlerde yerimiz olur. Başka bir şey.
İnşallah.
Ay mükemmel geçiyor kaptan ya. Vallahi oruç tutuyoruz var ya. Tutuyor bütün farkında değiliz. Öyle midemize alıştı ki midem, yemin ediyorum sana bak 70 yaşındayım. Hiç açlıktan hiçbir şey gelmiyor. Muhakkak öyle yani hiçbir zorluğu yok.
Peki nasıl besleniyorsunuz Ramazan'da? Beslenmenize dikkat ediyor musunuz?
Hayır etmiyorum. Vallahi söylemese, gel söylemese kahvaltı yapıyoruz. Akşam nasıl?
Sahurda? Sahurda mı?
Savurda kahvaltı. Başka yemek gelmez ki. Savurda ufak ne Allah ne verdiyse onu yiyoruz. O kadar, başka bir şey yok.
Tok tutucu biraz daha yumurta, peynir türü.
Yok yumurta yemiyorum. Mideme dokunur diye bilmiyorum. Peynir, işte kaşarını söyleme ya o benim şeyim o ya, başka bir şey yok.
Peki gün boyu sizi idare ediyor gün boyu.
Tabii tabii. Zaten biz alışkınız ya. 3 ayla ben şeyde tuttuk biz. 3 aylarda da tuttuk. Alıştırdık midemizi biz. O da zor gelmiyor bize.
Şu anda size o zaman çok kolay.
<laughs> Gerçekten kolay geliyor. Ben şu an hiç dokanmıyor bana. Hiç dokanmıyor bana. Yaş 70 hiç dokanmıyor bana.
İftar sofraları biraz daha zengin mi? İftar sofraları nasıl kuruyorsunuz?
Ya bizim zengin olur mu kaptan ya? Gözünü seveyim ya. O zenginlere mahsus ya. Allah ne verdiyse. Ben aklımda Suriyeliler geliyor. Hanıma diyorum bak da şükret diyorum. Ya yalan mı kaptan? Evet. Onlar Suriyelilere geçen televizyon seyrettim. Limon kesmişler. Zeytin vallahi ağladım ya. Yemin ederim ağladım ya.
Tabii Gazze'de de var aynı sorun.
Onları diyorum işte. Onu pardon gaz dediyse limon kesmişler. Zeytin onu yiyorlar ya. Hanıma baktım yetişti bak dedim ben ya.
Biz de bol bol yerken işte onları da düşünmemiz lazım.
Düşünüyorum. Bak söyleme sahip bir çorbadan kalkıyorum ben. Hiçbir şey yok.
İftarda.
İftarda bir çorbadan kalkıyorum bitti.
Yetiyor mu peki?
Yetiyor bana. Şimdi ben kendimi öyle şartlandırdım. Zaten yemiyorum daha 25 kilo da verdim. Ben diyor ki kalk diyor bana. Kalkıyorum. Bir çorbadan kalkıyorum.
Ne güzel. Zaten az yiyeceğiz ki ibadet de yerine gelsin.
Evet evet. Sonra da mesela camdan gelince bir iki tane bir şey atıştırıyorum. Bitti konu bitti o kadar.
O zaman Ramazan sizin için çok güzel geçiyor.
Mükemmel mükemmel mükemmel.
Nasıl bir ibadet sizce oruç tutmak?
Ya o açıdan yani sıhhat bakımından iyi. Sen bir araba bir sene çalışır durmadan durmadan o araba ne olur? Dinlemesen araba çalış, randıman verir mi sana?
O yüzden ayda bir dinlenmesi lazım.
Mi? <laughs> Evet tabii tabii dinle. 3 ayda Türk Allah kabul etsin. Çok Cenab-ı Allah yani kulunu eziyet eder mi? Eziyet aç niye aç bırakır? Mide o kadar çalışıyor bir istirahat etsin mide. Ama anlayana tabii.
Tabii bunun sadece bedenen değil, ruhumuzda da faydası var.
Tabii tabii tabii.
Çok faydalı.
Allah için Cenab-ı Allah ne diyor? Bunu sevabını ben veririm diyor ya. Siz bak onu Kur'an'ken belli değil o. Kur'an'ken belli değil o. O sevabını Allah'ın Cenab-ı Allah inşallah ya Resulallah.
İnşallah
Tabii duygulandınız ama Ramazan da böyle hem de duygu ayı aynı zamanda.
yine günahlarımı affedin inşallah.
Amin.